Hiç merak ettiniz mi? Vücudunuz bunca zaman ne sırları saklıyordu? Zihninizi uçuracak D N A gerçekleri için hazır olun. D N A'nız size özel, yazılmış bir kodla hazırlanmış devasa bir kullanım kılavuzu gibi. Vücudunuzdaki tüm D N A'yı uzatsanız, dünyadan güneşe kadar uzanabilir ve geri dönebilir, altı yüz kereden fazla. Ama bu sadece sizi siz yapan şeyle ilgili değil. D N A'nız atalarınızdan gelen hikayeleri barındırıyor. Nerede yaşadıkları ve neler atlattıkları gibi. D N A'nızdaki minicik değişiklikler bile göz renginiz, kişnişi sevip sevmediğiniz veya dilinizi yuvarlayıp yuvarlayamadığınız gibi şeyleri belirleyebilir. Ve işte en çılgın kısmı, D N A'nızın yaklaşık yüzde sekizi atalarınızı enfekte eden antik virüslerden geliyor. Yani bir dahaki sefere aynaya baktığınızda unutmayın, D N A'nız keşfedilmeyi bekleyen gizli sırlarla dolu.